Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Seni burada gördüğüm iyi oldu Mithat abi. Ben de buradan çıkıp yanına gelecektim. Ben de buradan çıkınca senin peşine düşecektim. Hayırdır? Lan Hıyar ben sana kaç kere söyledim? Sözlü adamsın. Yanmaz yakarsın. Sonunda mercanı yaktın. Rahatladı mı için? Ulan yine mi? Boğuldum da. Ulan yolu Sen bunu ufakken dövecektin. Dövmedin ya işte böyle oldu. Ee, hala geç kalmış sayılmam halamın mı ne oğlu? Da işte. Ander kalsın abi yüreği. Kıyamayırım. Ne diyeceksin? De bakın bana. Nefes burada kalacak. Temelli. La yuh be. Yuh. Yok yok. Dövecek. Dövmedim böyle oldu. Hayır. Etme. Ettim bile. Ben onun. Cemil o yüzüğü sen nefesin yanındasın diye çıkardı. Parmağından kızın. Kız ne yaptı? Mercan bileklerini kesti. Ulan sen bundan sonra ne olur biliyor musun? Daha devirenler ortalığı yakacak. Memleket yangın yerine dönecek. Bilirim da. He. biliyorsun da. Ne o zaman yangına benzin atarsın? ...eğer nefesi siz korursanız yangın söner gider. Bu ne demek şimdi? Ben nefesten uzak duracağım. Siz de ne gerekiyorsa yapacaksınız. Ya Sen nefesten uzak falan duramazsın. Siz korursanız dururum. Oğlum, hadise korumaksa biz uzaktan da koruruz. O dediğini bir kez denedik abi. Az daha Yiğit'i kaybediyorduk, onu unut. Koruyor musunuz yoksa ben nefes alıp gidiyor muyum? Lan manyak nereye gidiyorsun? Nefes, Vedat'ın zindanından kaçıp burada bizim zindanımıza düştü. Yanlış mıyım? Ee, sade de gel. Ben bu zindandan o kızı kaçırmasını bilirim. Eski gardiyanı Vedat da peşimize düşer. Ben onu canım pahasına korurum. O ayrı. Ya da? Ya ne ya da ne? Buraları nefese değil Vedat'a zindan edersiniz. Kımıldayamaz. Gözünüzü üstünden ayırmazsınız. Nefese de bacınızmış, hemşerinizmiş gibi davranırsınız. Düşmanınız gibi değil. Sen de uzak duracaksın ha nefesten. Aynen. Hiç görmeyeceksin onu. O zor. Arada iyi mi diye bakarım. Yiğit'i görüyorum. Korunması gerektiği zaman yanında olurum. Ama nefeste dolaşmam, ortalarda görünmem. İşime gücüme bakarım. Normal hayatıma dönerim. Yani bir münasebetin ilişkin olmayacak ha? Yavaş. Oldu mu ki? Tamam, tamam. Ben bir sorguya çekerim Vedat'ı. Rahat bırakmam. Ee, kararın nedir? Nedir kararın ne? Sanki bana karar vermeye şey bıraktım da. Sonra. Tamam. Koruruz Nefes'i. Benmişim gibi koruyacaksın. Nefesi de, yiğiti de. Nefes bacın, yiğit evladın. Tamam. Sen mişin şey gibi koruyor sana. Spazım. İyi devlet. Tamam, tut şuraya dikilip durma tepemde.